Türkiye'ye karşı kurtarıcı aramaya başladık diyen Yunan medyası, şimdi de iki ülkenin askeri gücünü kıyasladı. Her fırsatta darmadağın ettiğimiz Yunanistan'ın askeri gücü Türkiye karşısında yine ezildi. Sonra bilin bakalım ne yaptılar? Tabii ki İsrail'den yardım istediler. Yunan medyası, Türkiye ve Yunanistan'ın askeri gücüyle ilgili bir grafik yayımladı. Yayımlanan grafikte iki ülkenin savaş uçağı, savaş gemisi, İHA, denizaltı, helikopter, zırhlı araçları ve asker sayısı kıyaslandı. Star'ın haberine göre Türkiye'nin asker sayısı bakımından üstün olduğu belirtilen haberde, Türk Hava Kuvvetleri ve Türk donanması üstün silahlara sahip, askeri kadrosu bizden en az beş kat fazla denildi. Türkiye'nin savunma sanayisini sürekli güçlendirdiğini vurgulayan Yunan basını, Türkiye karşısında yurt dışında kurtarıcı arama noktasına geldik ifadelerini kullandı. Tabii Türk ordusundan korkan Yunanistan çareyi İsrail'de aramaya başladı. Yunan basınının haberine göre iki ülke arasında yapılan savunma işbirliği anlaşması kapsamında Atina yönetiminin hedefinin kısa vadede hava kuvvetleri envanterine İsrail yapımı insansız hava araçları U A V Heronları katmak olduğunu aktardı. Yunan basını Atina yönetiminin Azerbaycan ve Suriye'de büyük başarılara imza atan Türk İHA ve SİHA'lara karşı U A V Heron insansız hava araçlarını envanterine katmak istediğini yazdı. Yunanistan'ın İsrail'le imzaladığı savunma anlaşması çerçevesinde üç ay sonra insansız hava araçları U A V Heron'ların Eğriboz Yarımadası'nın doğusundaki İskiri Adası'ndaki yüz otuz beşinci hava üssüne geleceğini yazan Yunan medyası, Heron eğitimi için Yunan personelin Tel Aviv'de eğitime başlayacağını aktardı. İsrail ve Yunanistan arasında yapılan savunma anlaşması çerçevesinde iki adet U A V Heron tipi İHA'nın satın alınma opsiyonuyla toplamda otuz dokuz milyon euroya üç yıllığına leasing yöntemiyle kiralanacağı öğrenildi. Geçtiğimiz birkaç yılda Türkiye defansif oynamaktan vazgeçip ofansif oynamaya başladı. Unutulmamalı ki Türkiye bölgesel bir oyun kurucu, küresel oyun bozucu bir ülkedir. Bu prensipte çalışmaya başladığımızdan beri karşımızdaki ülkeler bizim yaptıklarımıza göre kendileri pozisyon almaya mecbur kaldı. Milgem'in ilk gemisinin inşa edilmesiyle işler Yunanistan için zorlaşmaya başladı.
Bizler yeni nesil korvette denizlerde karşılarında dururken onlar eski nesil elli sınıfı fırkateynlerini limitlerine kadar zorlamaya başladılar. Bu durum genel olarak silahlı kuvvetlerinin harbe hazırlık oranını da düşürmeye başladı. Nitekim iki sene önce NATO Ortak Görev Grubu için gemi veremeyecek kadar zor durumda kaldılar ki onların eksiğini Türk Donanması Görev Grubu'na ek gemi göndererek kapattı. Şu anda Yunan kamuoyunda savunma sanayinde geride kaldıklarına dair yoğun bir görüş var. Atina medyasında hemen her gün yeni gemi, yeni uçak, yeni silah sistemleri alımı konusunda neredeyse panik içinde yaptıkları haberleri okuyoruz. Yeni silah satın almak yüksek maliyetli olduğu kadar işletmesi de maliyetli bir iş. Bu satın alımın tamamını Yunanistan gibi yurt dışından yapan bir ülkeyseniz, işletme konusunda da tamamen yurt dışına bağımlı hale gelirsiniz. Sonucunda da istedikleri fiyatı ödemek zorundasınız demektir. Türkiye ile Yunanistan'ın savunma sanayinde harcadığı bir dolar aynı etkide değildir. Türkiye bu alanda yüzde yetmiş beş yerlilik oranına ulaşmıştır ve kendi ülkesinde üretimle katma değer de sağlamaktadır. Kendi üretimi olduğu için gelecekteki işletme maliyeti de daha uygun olacak. Sürdürülebilir bir finansmandan bahsediyorum. Biz savunma sanayinde neden kritik malzemelerde her şeyi kendimiz üretmiyoruz diye konuşurken Yunanistan neden piyade tüfeğinin mermisini dahi dışarıdan alıyoruz sorusuna yanıt arıyor. Bu durum ilerleyen zamanda sürdürülebilir olmaktan çıkacak. Zaten borç içindeki bir ülkenin bu kadar dışa bağımlı olarak büyük bir silahlı kuvvetleri yenilemesi çok mümkün görünmüyor. Ağır ekonomik bunalım yaşayan Yunanistan, stratejik limanlarını birer birer küresel güçlere satmaya devam ediyor. Daha önce Pire Limanı'nı Çin'e satan, Dede Ağaç ve Kavala Limanı'nı Amerika'ya veren Atina, şimdi de stratejik Selanik Limanı'nı Rusya lideri Vladimir Putin'e yakınlığıyla bilinen bir oligarka sattı. Yunanistan'ın Selanik şehrindeki limana ait hisselerin yüzde altmış yedisini alan Beltarra Investment şirketi ticari olarak limanı kontrol altına aldı. Beltarra Investment şirketinin sahibi Putin'e yakınlığıyla tanınan Yunan asıllı oligark Ivan Savvidis. Rus istihbarat servislerinin yürüttüğü propaganda ve kampanyalarda aktif rol aldı. Zamanında Rusya Milletvekilliği ve Avrupa Birliği Parlamento üyeliği yaptı. Yunanistan'da önemli yatırımları olan Savvidis, Yunan P A O K Futbol Kulübü'nün de sahibi. Vladimir Putin'in en yakın çevresinde bulunan Savvidis, Rus özel servislerinin desteğinden de karşılıklı olarak yararlanıyor. Uzmanlar Selanik Limanı'nın Rus oligarkın hakimiyetine geçmesiyle Rus istihbaratı tarafından etkin şekilde kullanılabileceğini ve ülke üstündeki Rus nüfuzunun da artacağına dikkat çekiyor.
Yunanistan'ın en büyük ve en değerli limanı Pire, iki bin on altı yılında Çin tarafından satın alınmıştı. Çin'in COSCO Group Limited şirketi aracılığıyla iki yüz seksen milyon dolar karşılığında yüzde altmış altısı satın alınan limanın Pekin'in Akdeniz ve Balkanlar stratejisinde önemli bir konumu olduğu belirtiliyor. Çin Devlet Başkanı Xi Jinping de Kasım iki bin on dokuzda Yunanistan ziyareti sırasında Pire Limanı'nda incelemelerde bulunmuştu. Öte yandan Amerika'da Yunanistan'ın kuzeyindeki stratejik Dede Ağaç ve Kavala limanlarına geçen yıl yatırım kararı aldı. Yunan Ekathimerini gazetesinin haberine göre Amerikalı Onex ve Black Summit Financial Group, Dede Ağaç Limanı'nın yüzde altmış yedisini ve Kavala'daki Filipos B limanını almak için teklifte bulundu. Amerikan ordusunun Dede Ağaç bölgesine bir askeri üs kurduğu da biliniyor. Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis, geçtiğimiz günlerde Kıbrıs meselesinde Türkiye hakkında haddini fazlasıyla aşarak, stratejik dış politika hedeflerinin adadaki Türk işgalini sona erdirmek olduğu yönünde skandal sözler sarf etmişti. Mitsotakis'e yanıt veren Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, "Biz kendi göbeğimizi kendimiz keseriz. Onun için çılgın Türkleri iyi tanıyacaksınız" ifadelerini kullanmıştı. Başkan Erdoğan'ın açıklamaları Yunan basınında yankı uyandırmaya devam ediyor. Kathimerini gazetesi Türkiye'nin Yunanistan'a bakış açısının son on yılda çok değiştiğini yazdı. Erdoğan'ın Atina'yı farklı görmeye başladığı görüşünü paylaştı. Yazıda Erdoğan, Türkiye'yi yükselen bir süper güç ve Osmanlı İmparatorluğu'nun dönüşümü olarak görüyor. Açıkçası Yunanistan'ı da farklı görüyor. Tüm bunları biliyoruz. Şimdi soru ne yapabiliriz denildi. Ankara'ya karşı Atina yönetimine politika önerilerinde bulunan gazete bunları mali olarak kendi ayağımızın üstünde durmak, yurt dışına taşınan Yunanlıları ve diğer Avrupalı vatandaşları yaşamaları ve yatırımları için buraya getirmek, savunmamızı hızla yükseltmek. Bu girişimler bölgesel ittifaklarla birlikte gücümüzü arttıracaktır şeklinde sıraladı. Güçlü bir Yunanistan olmadan Avrupa ve Batı'nın güney kanadında bir dizi tehdide karşı savunmasız olacağı kaydedilerek şöyle denildi. En büyük hata jeopolitik olarak bir düşmana karşı Yunanistan'ı yalnız bırakmak olacaktır. Bu arada Amerika'da Türkiye ve Yunanistan'ın arasına girerek açıklama yapma gereği duymuş. Amerikan Dışişleri Bakanı Antony Blinken, Yunan mevkidaşı Nikos Dendias'la görüşmesinde Doğu Akdeniz'de istikrarın önemine ve Türkiye ile Yunanistan arasındaki istikşafi görüşmeleri desteklediklerine vurgu yaptı.
Amerikan Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Ned Price, Blinken ve Dendias arasındaki telefon görüşmesine ilişkin yazılı açıklama yaptı. Açıklamaya göre iki bakan, Amerika ile Yunanistan arasındaki ikili ilişkileri geliştirme ve Yunanistan-İsrail, Güney Kıbrıs Rum yönetimi stratejik diyaloğunu destekleme konusunda mutabık kaldı. İki bakan ayrıca Doğu Akdeniz'de istikrarın sağlanması ve savunma alanında yakın işbirliği de dahil birçok konu başlığını da ele aldı. Bakan, NATO müttefikleri Yunanistan'la Türkiye arasında devam eden istikşafi görüşmelere olan desteğini dile getirdi. İfadesi de kullanılan açıklamada Blinken, Kuzey Makedonya'nın NATO'ya katılmasının önemine de vurgu yaptı.